Buyurun.
Esma Hanım, bu saatte rahatsız ettim ama gazeteciyim, ismim Zeki.
Evet, bu saatte. Bu ne hadsizlik?
Bunları görmek istersiniz diye düşündüm. Bir haber peşindeydim de meyhanede gelinizi görünce şaşırdım. Haber müdürüme göstermeden önce de size getirmek istedim. Malum düğünde olanlar Boranları epeyce sarstı.
Faruk'la evlendin. Karısı oldun. Ama sanma ki benim gelinimsin. Sanma ki bu konağın hanımısın. Yaşadığın müddetçe keyfini çıkar. Çünkü günü geldiğinde umutlarla girdiğin bu odadan kapkaranlık bir istikballe çıkacaksın. Erdal, iyi geceler.
İyi geceler Esma Hanım. Sıkıntılı bir durum yok inşallah.
Yok, kusura bakma geç aradım. Senden bir şey isteyeceğim.
Buyurun, dinliyorum.